Herkese merhabalar, Sosyal X T V'ye yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bir Sosyal Bir X programımızda tekrar birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Naz Kuru veya bir diğer adıyla Sukulent Kızlar. Hoş geldin Naz.
Hoş buldum, merhaba.
Ee, buraya gelir gelmez ilk sorduğumuz soru sen kimsin olur ve sen kimsin bize birazcık anlat. Neler yapıyorsun, neler ediyorsun?
Peki, ben Naz, Samsun Sosyal Bilimler Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün burada kendi kurmuş olduğum küçük işletmem olan Sukulent Kızlar'ı konuşmak için bulunuyorum. O şekilde şu aralarda Sukulent Kızlar'la uğraşıyorum, ders çalışıyorum, işte öğrencilik sorumluluklarımı falan yerine getiriyorum. Öyle.
Ee, aslında Sukulent Kızlar'a giriş yapmadan önce senin daha önce farklı girişimlerde bulunduğunu da biliyorum. Yine, e, işletme değil de ticarete yönelik. Bu girişimlerinden, girişimcilik ruhunun nereden geldiğinden birazcık bahsedebilir misin bize Sukulent Kızlar'dan öncesinden yani?
Tabii ki bahsedebilirim. Benim bu, e, bir girişimlerde bulunma aslında hikayem böyle beşinci, altıncı sınıfta başladı. Ve mesela o günkü motivasyonumla bugünkü motivasyonum arasında temelinde çok bir fark yok. Şöyle ki, kendim bir şeyler yapmayı, üretmeyi ve bunun sonuçlarını almayı çok seviyorum. Çok klasik bir şey aslında. Ve bunun karşılığında da para kazanmak, e, beni tatmin ediyor aslında. Tabii bunun dışında belirli başlı, e, kişisel tatmin noktaları da var ama, e, temelinde böyle hep para kazanmaya yönelik olduğu için yaptığım girişimler, o yüzden bunu söylüyorum ve böyle olunca da böyle para kazanmayı birazcık kendi içimde oyun haline falan getirdim. Nasıl işte bir oyunda bir görevi tamamlayıp para kazandığınızda nasıl hissederseniz ben de şu an birazcık öyle hissediyorum ve bu hoşuma gidiyor. Ee, nasıl başladım dersem beşinci sınıfta falan bu lastikten yapılan bileklikler olurdu bilirsiniz.
Evet.
Onlardan yapıp satmaya başladım ve o zamanlar evet beşinci sınıfta falandım ve o zamanlar herkes aynı bileklikleri yapıyordu. Aynı renkler, aynı stil. Ve böyle olunca ben bilekliklerimi satamıyordum ve çok üzülüyordum. Çünkü okulda daha popüler kızlar vardı ve onların daha çok alıcısı vardı. Sonrasında ben de şey yapıyordum böyle eve gelip işte nasıl lastik bileklik yapılır YouTube'a falan yazıyordum. Oralar YouTube'u çok kullanmıyordum da. Sonra oradan böyle işte İngilizce videolar falan bulmuştum, içerikler. Böyle çatalı birleştirip lastik bileklikler yapıyordu oradaki insanlar ve ben bunu denedim. Sonrasında ertesi gün bayağı da farklı bileklikler yaptım böyle tavşanlı falan lastiklerden. Ertesi gün servise binerken onları böyle kollarıma takmıştım. Böyle havalı havalı servise girdim. Ve gerçekten de herkes aşırı ilgi göstermişti. Hatta böyle, e, o gün okulun teneffüsünde falan hiç tanımadığım insanlar benden bileklik almaya gelmişti ve ben ya ilk İlk girişimim olarak bunu hatırlıyorum. Onun öncesinde çok aklımda bir şey yok ve o zaman mesela şunu öğrenmiş oldum. Hala da bunu uygularım. Bir işte başarılı olmak istiyorsan belli başlı şeyleri farklı yapman ve bu farklı olduğun yönü vurgulaman gerekiyor. Mesela bugün Sukulent Kızlar'da ben neyi farklı yapıyorsam bunun üzerine daha çok eğiliyorum ve bunun sonucunda da kazanıyorum gibi bir nokta var. Ondan sonra ben <chuckles> çok komik girişimlerim var ama şey yapmıştım, böyle evdeki o işte yedinci sınıf, altıncı sınıfa denk geliyor bu dönemde. Evdeki kıyafetlerimi ve eşyaları satmaya başlamıştım ama bir uygulama üzerinden değil de Instagram hesabı açarak. Hatta o hesap hala duruyor. Geçenlerde baktım, ismini de Nazin Dolabi koymuştum. Öyle çok komik. Sonrasında orada hiçbir şey bilmiyorum. İşte yediye falan gidiyorum. Bir kişi kıyafet almak istediğinde o kadar bilgim yok ki para hani farklı bir şehirdeydi. Para alma konusunda şey demiştim. Siz bana parayı kargo ile gönderin, ben de size ürünü göndereyim. Ne havaleden haberim var, ne E F T'den, hiçbir şey bilmiyorken böyle böyle atılımlarım var. Sonra biraz büyüdükçe işte komisyonlu satışlar yapmaya başladım. Yurt dışından ürün getirip satmaya başladım ama bunları sırf para için yapıyordum ve o kadar da mutlu etmiyordu beni açıkçası yaptığım işler. Ee, hazırlıkta dolap uygulamasıyla tanıştım. Orada satışlar yapmaya başladım ve bayağı bir satış yapmaya başladım. O zaman birazcık da şey kafam vardı böyle işte minimalist düşünce, işte azaltayım bir şeyleri daha mutlu olurum falan ve işte tüketimi de azaltmam ve üretime yönelmem birazcık dolap uygulamasıyla oldu benim. Hatta okula da böyle sürekli yedi sekiz kargo ile falan geliyordum. Çıkışlarda hep kargoya gidiyordum.
Hatırlıyorum, evet.
<chuckles> Ondan sonra gel gelelim pandemi döneminde tabii birazcık da büyüyünce, bu saçma saçma şeylerden tecrübe edinince pandemi döneminde kendi işletmemi kurdum.
<chuckles>
Ee, o şekilde diyebilirim ya. Hikayem böyle.
Ee, o zaman şey, birazcık da Sukulent Kızlar'a gelelim. Sukulent Kızlar'ı nasıl kurduğundan, kimler çalışıyor, kaç çalışanın var, e, nasıl yükseldin, bunlardan birazcık bahsedelim.
Tabii ki. Eee, Sukulent Kızlar'ı nasıl kurdum? Pandemide çok sıkılıyordum ve bir şey yapmak istedim. Ama böyle işte herkes ne bileyim ekmek falan yapıyordu. Ben ekmek yapmak istemedim. <chuckles> Daha böyle, e, kalıcı bir şeyler yapmak istiyordum. Gerçekten kendime de bir faydası olacak bir şey yapmak istiyordum. Sonrasında böyle gezerken, e, işte saksılar gördüm. Bildiğiniz alışveriş mağazasında, işte online alışveriş mağazalarında gezerken ve şeyi fark ettim. Mesela birçok satıcı aynı saksıyı satıyor. Sonra orada şeyi anladım. Hani bunlar eliyle şekillendirilen ürünler değil. Bunlar demek ki ya işte alıp satıyorlar ya da farklı bir yapım yolu var diye düşünerek YouTube'a şey yazdım. Yine YouTube benim kurtarıcım oldu. Saksı nasıl yapılır? İşte sukulent saksıları nasıl yapılır? Beton saksı nasıl yapılır? Bunları yazdım. Sonrasında şeyi öğrendim ki bu saksılar belirli bir kalıba bir işte harç, taş tozu, alçı, beton bu tarz harçlar dökülerek hazırlanıyormuş ve boyanıyormuş. Bunu öğrendim.
Sonrasında malzemelerini işte Instagram'da olsun, Google'da olsun falan arattım ve buldum. Malzemelerini çok işte iki üç tane falan, e, küçücük malzeme aldım kendime evde. Sonrasında geldiğimde yaptım. Amacım ilk başta şeydi, hani annemi mutlu etmek, işte anneme o saksıyı vereyim, çok sevimli gözüküyorlar çünkü annem mutlu olsun, evde güzel durur. Bu gibi amaçlarla aldım, yapmaya başladım. Sonra yaptıktan sonra dedim ki ben bunu bir dolaba yükleyeyim. Çünkü dolapta da, e, işte bayağı iki üç senedir bulunduğum için belirli bir kitlem vardı ve alacaklarını düşündüm. Sonra elimde kaldı. Sonrasında dedim ki ben bunları satayım. Koydum ve inanılmaz bir talep aldım. Yani bir sürü kişi beğendi, almak istiyorum falan yazdı. Onlara yapıp gönderdim. Sonrasında dedim ki tamam ya, bu iş birazcık zevkli. Hani bana bir getirisi de var. Kendi markamı kurayım dedim. Tabii ki de bu şekilde direkt ilerlemede Instagram hesabı açtım. Sonrasında ım, sukulent kızları birazcık oluşturmaya başladım. Logosudur, ismidir. Böyle düşündüm. İşte fotoğraflarını falan çekmeye başladım. Ürünler yapmaya başladım. Aşırı araştırmaya başladım. Hatta böyle işte alıcıymış gibi gözükerek insanlara mesaj falan atmaya başladım bu işi yapanlara. İşte nasıl yapıyorsunuz? Ee, çok mu zor? Böyle bir şeyler yazmaya başladım komik komik böyle. Ondan sonrasında ım, birazcık temellerini attıktan sonra dedim ki ben hiç biraz durmayayım bu şekilde dedim. Hediye dükkanlarına, işte bu tarz şeyler satan butiklere, hediye kutu markalarına mail atmaya, mesaj atmaya başladım ama bir sürü. Böyle sürekli iniyordum, iniyordum aşağıya, işte merhaba ben Sukulent Kızlar, merhaba ben Sukulent Kızlar, hep bu şekilde ilerliyordu. Sonrasında beklemediğim bir şekilde dönüş aldım ve neye göre dönüş, dönüş yaptıklarını asla bilmiyorum. Çünkü üç dört fotoğrafım vardı ve asla bir referansım yoktu sayfada. Sonrasında bir firma, bayağı da kurumsal bir firmaydı. Böyle işte elli altmış bin takipçisi falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bana dönüş yaptı. Bu firmanın mantığı da şu. İşte örneğin bir sanat dalıyla tuval boyamak istiyorsunuz. Bu, bu malzeme, bu iş için gereken tüm malzemeleri bir kutuya koyup, e, size satıyorlar ve bu şekilde o firmaya abone oluyorsunuz. Size gönderiyorlar. Ben de onlara dedim ki işte bu ayki konseptinizde sukulent saksı boyamayı tercih etmek ister misiniz? Böyle bir metin attım onlara. Etkileyiciydi bayağı ama böyle okuyunca bile şey demiştim. Evet evet isterler falan demiştim ve istediler de. Bana ben şey sanıyorum işte elli altmış adet deneyelim falan diyecekler sanıyorum. Bir anda bana şey dediler, bin adet sipariş vermek istiyoruz. Ve ben böyle bir kaldım, böyle aşırı mutlu oldum. Hemen ailemin yanına gittim. Anne baba bakın bin adet sipariş aldım falan ama aşırı kolay geliyor bana. Şey falan diyorum işte üç günde yaparım, annem yapar, babam yapar, iki boya sürerim falan biter diyorum ama hiç her şeyden habersizim. Buradan şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Bir işe başlamadan önce, bir işi dinlerken, bir işin işte ne bileyim bir videosunu izlerken her şey inanılmaz basit geliyor ama arka mutfağında olanlardan e, kimse de göstermiyor ve asla tahmin bile edemiyorsunuz. Çünkü sadece sonuçlara odaklanıyorsunuz o anda. O alacağım paraya, işte ailemin beni takdir edişine, kendimden böyle kendime çok iyi hissedeceğime falan odaklanıp işi kabul ettim. Ve inanılmaz zorlandım. Ee, bana bir sözleşme imzalattılar ve bu bayağı beş altı sayfalık bir sözleşmeydi ve bayağı ciddi bir işti. Sözleşmede şey maddeleri falan vardı hatta böyle taraflardan birisinin ölmesi durumunda ne yapılır? Ha, bunları okuyordum, ellerim böyleydi. Şimdi ne yapacağım ben, bin adet aldım, hiçbir şey bilmiyorum. Bu arada gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Sadece dolaba üç dört saksı yapmışım. Böyle bir deli cesareti gibi bir şey vardı bende. Ama tabii ki de tüm tecrübelerimi, şu an işte edindiğim tecrübenin yüzde seksenini, işte nasıl sorumluluk sahibi olunur, nasıl stres yönetimi yapılır, nasıl psikolojiniz stabil ve sağlıklı tutulur o ortamda, maliyet hesabı nasıl yapılır, müşteriyle nasıl iletişime geçilir, hepsini ama hepsini orada öğrendim diyebilirim. Ben bu işe başlarken bu kadar yardım alabileceğim bir insan yoktu. Kendimi böyle kırk beş yaş üstü WhatsApp gruplarına falan, bu bir sektör çünkü ve bu sektörün böyle işte emekli kadınlar, e, tarafından birazcık daha kontrol edilen bir sektör bu. Mesela ben onların WhatsApp grubuna falan böyle gizlice ajan gibi girip on yedi yaşındaki bir kız olarak ve benim bu arada çok komik ama benim böyle <laughs> bana böyle şey, bana abla falan diyorlardı. Çünkü beni, ben hiç büyükmüşüm gibi yapmadım aslında oradan. Beni direkt büyük sandılar her neyse. Ve onların arasına falan girerek bu işi öğrenmeye çalıştım ve bu yüzden öğrenmek isteyenlere de yardım etmeyi çok istiyorum. Ki bundan daha güzeli, bunu birazcık da olsa şu an başardım. Çünkü benimle konuştuktan sonra cesaret bulup kendi işletmesini kurup sonrasında yaptığı ürünleri bana hediye gönderen birçok kişi oldu ve bu ulaşabileceğim ve top nokta falan da tabii ki de değil ama o zaman benim için çok mutlu olmuştum.
A!
Böyle demiştim ki tamam, ben bu işi daha çok yapmalıyım falan. Ee, ya da şey mesela bu, bu çok tuhaf mesela bir kişiye bir hediye gönderiyorum. Sonrasında bana diyor ki işte yaptığınız ürünü çok beğendim. Kabul ederseniz ben de size bir hediye göndermek istiyorum diyor ve bana hediye gönderiyor o kişi. Ya o kadar tatlı ki yani ve gerçekten böyle kitlem çok tatlı. <laughs> bu, bu konuda kendimle çok böyle gurur duyuyorum. Gerçekten bu kitleyi e, çok da aslında isteyerek oluşturma. <laughs> Çok değişik ama hani şey olmadı aslında.
<chuckles>
Böyle bir kitle oluşturacağım gibi olmadı. Gerçekten birazcık bu kitlenin dikkatini çektim ve böyle bir kitlem oldu. Bu yüzden çok mutluyum. Hazır böyle bir kitlem varken, hazır bu kadar ilerlemişken bırakmak kesinlikle hiç istemiyorum. Ve hedeflerim arasında da kesinlikle her zaman ileriye gitmek var. O şekilde böyle bir giriş yaptım. Böyle bir hikayem oldu. Böyle bir patlama anı yaşadım.
<chuckles> Eee, peki şu anda kendi alıcıların var, kendi kitlen var. Yani, eee, görüyorum, hani, sayfanı da takip ediyoruz aynı şekilde. Eee, bu kitleyi nasıl oluşturdun? Sonuçta onlar da, hani, bir anda bu kutu işinden gelmediler. Belli bir süreç oluştu ve, eee, baktığımızda aslında çok kısa bir zaman diliminde, yani neredeyse mart ayından, eee, bir yıl diyebiliriz. Çok kısa bir zamanda, eee, ciddi satışlar elde ettin. Bu nasıl oldu?
Şöyle, kitle oluşturmak gerçekten çok zor bir şey ve, eee, ilk başlarda bu yüzden gerçekten çok motivasyonum bile düştü. Çünkü gerçekten aktif, ya takipçiden çok işlerinizle ilgilenecek, gerçekten alıcı potansiyeline sahip, eee, aktif takipçiler olması çok daha önemli. Yani orada yazı yazan sayılar işte iki bin takipçi, üç bin takipçi bana göre hiçbir şey ifade etmiyor. Ve ben bu aktif kitlemi oluştururken aslında birazcık da benim için bir şans eseri gibi bir şey oldu. Kendime o zamanlar bir TikTok hesabı açtım ve, eee, şey demiştim ya en başta, neyi farklı yapıyorsanız onun üstüne gidin. Ve ben bu işe başlarken, eee, tamam boyamam, kalitem bunlar güzel ama gerçekten bu işi kaliteli yapan bir sürü insan zaten var. Hani niye beni tercih etsinler? Ben kargolamama çok özen gösterdim. Hani böyle gerçekten, eee, bir sürü işte paketleme malzemeleri aldım, kendime kartlar çıkarttım. Eee, bir sürü şey yaptım ve dedim ki ben buna bu kadar özen gösteriyorsam bunu öne çıkartayım. Çünkü en basitinden bir mağazadan bir şey aldığınız zaman işte internetten falan içerisinde iyi günlerde kullanın falan yazdıklarında ben aşırı mutlu oluyorum. Ve neden insanlara bunu yaşatmayayım ki dedim. Hani insanları mutlu etmek gibi bir amacım da var. Böyle küçük düşünülmüş şeyler, hediyeler bence gerçekten çok sevimli oluyor. Ve insanlara bunu göstermek istedim. Bakın siz alırsanız ürünün yanında böyle küçük hediyelerimiz de var. Böyle bir paketlemeniz olacak. Sonrasında bunu TikTok hesabıma video şeklinde yükledim. İşte kargo hazırlıyordum. E, ne koyuyorum içine, neler yapıyorum, nasıl paketliyorum bunu gösteren bir video çektim ve koydum videoyu. Sonrasında dört beş gün hesaba hiç bakmadım. Hatta hiç aklıma bile gelmedi. Sadece benim için bir denemeydi o. Yani nasıl Facebook'a bir şey koyup da bekliyorsam onun gibi bir şeydi. Çok takılmadım. Ve o zamanlarda çok fazla bilmiyordum bu TikTok gücünü falan. Sonrasında bir gün dışarıdaydım. Böyle telefonum bir sürü titremeye başladı. Böyle otuz kırk tane bildirim, işte seni takip etmeye başladı. Yorumlar geliyor. Çok güzel, harika işler yapıyorsun, takip ediyorum, almak istiyorum falan diye ben çok şaşırdım. Anneme falan gidiyorum. Anne, baba, abla bakın böyle böyle oldu. Beni asla umursamadılar orada. Bu, bu konuda çok üzgünüm. Hiç kimse TikTok'taki başarımı görmedi ama, e, bana çok büyük bir faydası oldu. Çünkü insanlar, e, TikTok'taki kitlem o kadar demek ki benim kitleme uygunmuş ki, doğru bir kitleye hitap edebilmişim ki orada bir platformdan çıkıp başka bir platforma girip oradan başka bir platforma daha gidip yani neredeyse üç tane falan platform değiştirip benden sipariş vermeye, sonra geri dönüşler yapmaya başladılar ve bunu sosyal mecralarda yapmak çok zor. Çünkü insanlar odağını hemen kaybedebiliyor. İşte altmış saniyelik video, belki iki üç saat sonra onu hiç hatırlamayacak bile ama onu kalıcı hale getirecek adımlar atıyor ve bu çok değerli bir şeydi benim için. Kitlem bu şekilde oluştu. O dönemde gerçekten çok fazla sipariş aldım. Çok fazla takdir mesajı aldım. Ee, çok fazla motive etti beni bu konuda. Ve Bu şekilde TikTok kullanmamla, aynı zamanda sosyal medyamın çok özen göstermemle, işte görselleri falan bayağı bir düzenliyordum ben böyle. Bakarsanız eğer sayfama böyle bir düzen çiçekler falan var.
Aşağıda linki var.
Böyle estetik açı, açıdan da göze güzel gelmesine çok özen gösterdim. O şekilde şey gibi hani kendi vitrinimi, e, sosyal medya benim vitrinimse en iyi şekilde düzenlemeye ve en cazip hale getirmeye çalıştım diyebilirim.
Ya, bu müthiş bir şey aslında düşününce. Yani biz Z kuşağında internetin içine doğduğumuz için bu bize şu anda çok normal geliyor ama, eee, yani bir on yıl öncesinde bile bunu yapmak mümkün değildi. Ne ödediğin bir kira var, ne bir giderin var. Yani sadece, ımm, sermayen haricinde söylüyorum bunu.
Hı hı.
Eee, sadece ürünleri üretiyorsun, fiziksel olarak sadece üretim aşaması var ve daha sonrasındaki her şey online ve asla ulaşamayacağın normalde insanlara ulaşabiliyorsun. Yani bu çok büyük bir güç aslında yani kullanmasını bilene senin gibi.
Evet.
Eee, peki yaşının küçük olmasının, eee, işte kale alınmamak gibi sana getirdiği bir zorluk oldu mu?
Eee, yaşım, işte bu işe başlarken on altı yaşında falandım. Ya şu an on yedi yaşındayım. Çok bir şey değişmedi ama.
<chuckles>
Sanki böyle çok öncedenmiş gibi ama neyse. Eee, ya bana zorlukları var tabii ki de. Birinci olarak yaşımın getirdiği bir öğrencilik sorumluluğum var. Lise öğrencisiyim ve derslerim, sınavlarım vesaire var. Pandemide olduğum için bir tık daha şanslıyım. Çünkü, eee, çok fiziksel bir şekilde okula gidip gelme sorumluluğum yoktu. Dersler ilk başta gram umurumda değildi. Derslere hiç girmiyordum ve tüm enerjimi, tüm motivasyonumu buna verebiliyordum.
<chuckles>
Şu an birazcık sorun yaşıyorum ama <chuckles> olsun. Eee, ikinci bir şey ise ya, kısıtlamalarda direkt olarak odak olan kitle benim yaş grubumdu. İşte on sekiz, işte yirmi bir yaş altı vesaire. Hep bana denk geldiği için kargoya gidemedim. Kargomu full ailem götürdü, babam götürdü. Babam böyle artık böyle sabah giderken bakıyordum böyle böyle kargolarla çıkıyordu evden. Adama da yazık oluyor ama yapacak bir şey yok. Yaşım küçük olduğu için hep onlar taşıdı. Ee, yani kargoya gidemiyorum. Çok temel bir sorun. Müşteriye ürünü ulaştırmakta inanılmaz büyük bir engel vardı önümde.
<chuckles>
Onun haricinde ben sosyal platformlarda vesaire hiçbir zaman on yedi yaşında olduğumu, öğrenci olduğumu belirtecek söylemlerde vesaire bulunmamaya çok özen gösterdim. Çünkü o zaman direkt şöyle bir algı oluyor işte yaşı küçükse tecrübesizdir, yaşı küçükse bilmez ya da karşınızdaki kişi işte size, e, bir anda iletişim dilini değiştirebiliyor, işte ablacığım, canım falan filan yapabiliyor.
Hı hı.
Bu beni rahatsız eden bir dil. Aynen, gerçekten öyle. E, ben daha çok böyle profesyonel bir iletişimi tercih ediyorum. Çünkü, e, ben genelde kurumsal firmalarla çalışıyorum ve en sağlıklısı, en sağlıklısının bu olduğunu düşünüyorum şu anda. Çünkü karşımda işi bilen insanlar oluyor. İşte yol yordan bilen insanlarla çalışmak çok güzel oluyor ve bu yüzden de dilimi de olabildiğince profesyonel tutmaya çalışıyorum. Bu yüzden yaşımı kesinlikle gizliyorum. Yani gizliyorum dediğimde hani soran olursa söylerim ama merhaba işte ben öğrenciyim falan diye de hiçbir zaman izlenim bırakmak istemiyorum. Ee, <chuckles> Yaşım kaç söylemem falan.
<chuckles> <chuckles>
Galiba şu an şu an bin beş yüz adet saksı siparişi alıyorum sanırım. Gerçekten. bin beş yüz adet.
Bakıyorum ne olmuş? bin beş yüz adet mi ne? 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 Kimden? Kim o? Ne şirketi? Peki o zaman son olarak genç girişimcilere, senin gibi girişimcilere söylemek istediğin bir şey var mı? Yani şunu yap ya da yapma gibisinden mesela.
Emm, ya, bana bu soru sorulduğunda böyle bir sürü şey söylemek istiyorum ama böyle hepsini özetleyebilecek nitelikte şey söyleyebilirim. Birinci o yani tek bir şey yine söyleyemem çünkü çok zor, bir sürü şey söylemek istiyorum ama, eee, birinci olarak devamlılık.
<chuckles>
Yani bir söz vardır işte, başarılı olsan da devam et, başarısız olsan da devam et. Çünkü mesela başarılı olup da devam et, devam etmediğin zaman orada kalacaksın ve gelişemeyeceksin muhtemelen. Başarısız olduğunda devam etmezsen de başarısız olmaya devam edeceksin ve yine hiçbir şey kazanamayacaksın ama iki türde de devam ettiğin zaman her zaman kendi şansını, kendi olanaklarını kendin yaratmış olacaksın ve bence bu ya yapılabilecek en güzel şey. Çünkü, ımm, her zaman başarılı, ben bu konuda birazcık şey, nadir örneğim. İşte kimse, ya o işte kırk beş yaş grubundaki kişiler bile birinci, ikinci senesinde falan sipariş almaya başlamışken ben birazcık bu konuda gerçekten şanslı da olduğumu düşünüyorum ki ilk siparişlerimde bin adet falan aldım ama böyle bir şey çok, bu çok gerçekçi bir şey değil. Hani insanlar yaptığı şeyin sonucunu hemen almak istiyor. Örneğin bir, e, girişimde mi bulundum? Hemen her şey olsun istiyor ama böyle bir şey yok. Çünkü bunun doğal bir adımı var. İşte fikir oluşturursun, fikir için bir şeyler yaparsın, beklersin. Hani bazen beklemen de gerekir. O çok motive düşüren bir şey bence. Ya benim için öyleydi. Evet, saksımı yaptım ve böyle beklediğim olmuş. Niye satılmıyor? Niye kimse yazmıyor? Ya yazmayacak tabii ki de. O insanın seni görmesi gerekiyor. Bir zaman gerekiyor gibi bir şey var. Bu yüzden hemen sonuç beklememek, sonuç beklerken ki somut şeylere çok fazla takılmamak, işte sayılardır, takipçi sayısıdır, beğenidir, paradır. Bu gibi şeylere evet motive oluşturuyor. Evet bir tatmin sağlıyor. İlerlemeniz için destek olan bir şey ama her şeyde değil. Bu da çok önemli bir nokta bence. Ee, sabırlı olmak, devamlılık. Ee, onun haricinde de işte yaptığınız işi, ya bu çok klasik bir şeydir, farklı yapın ama bunun üzerine gerçekten düşünün. Çünkü farklı yaptığınızda oluyor. Nasıl farklı yapabilirsiniz? Bunun üstüne düşünebilirsiniz. O şekilde.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir programdı. Gerçekten en keyif aldığım programlardan biriydi. Ee, bizim formatımızda gelen konuklarımızdan en son bir söz istiyoruz. Bir cümle olabilir, bir motto olabilir, aklında kalan bir şey olabilir, herhangi bir cümle olabilir. Çok yani basit bir şey de olabilir.
Ben bu bölümü biliyordum <chuckles> ama yine de bir şey bulamadım.
<chuckles>
Çünkü ben böyle havalı sözler falan bu tarz şeylerde çok başarılı değilimdir ama, e, yaptığım işi özetleyecek, e, bu işteki amacımı özetleyecek en güzel şey benim markamın sloganı da olan küçük şeyler, büyük mutluluklar söyleyeceğim son söz olabilir. Bunu hayatta da uygulayabilirsiniz. Çünkü ben böyle bir insanım. Küçücük şeylerden aşırı mutlu olabilen bir insanım ve bu, bu, bu özelliğim bile beni mutlu ediyor. <chuckles> Yani o kadar böyle.
<chuckles> Çok teşekkür ederiz.
Ha, bu arada
Ee, o zaman sevgili izleyiciler... Heh, evet, evet tabii.
<chuckles> Bu arada SosyalX, sevgili SosyalX T V'nin, e, sevgili dinleyicilerine, izleyicilerine, takipçilerine de ufak bir sürprizim var. Shopier mağazamızdan yapacak olduğunuz alışverişlerde SosyalX T V koduyla, e, küçük bir sürpriz, benden de size bir hediye, e, vermiş olayım dedim. <chuckles>
Gerçekten yani bu ne, ne kadar mutlu ettiğini sana tarif edemem. Çünkü yani bu bizim ilk sponsorluğumuz sayılır ve, e, ilk promosyon kodumuz.
Kızlar, el sıkışabilir miyiz? <chuckles>
Ee, evet o zaman sevgili SosyalX izleyicileri, bir programımızın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir diğer SosyalX bölümlerinde görüşmek üzere. Kayıtlı günler diliyorum.